Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda ana kucağımıza sığmayan bütün civcivleri büyük yere aktaracağız. Büyük yerdeki büyük civcivleri de görmüş olduğunuz kafeslerden birine aktaracağız. Çünkü beraber yaşayamaz. Büyük bir ihtimal kavga edebilirler. O yüzden küçük civcivlerimin zarar görmemesi için böyle bir karar aldım. Hatta küçük civcivlerimde elektrik gitse dahi üşümemesi için içlerine de Çin bıldırcınlarını koyabilirim. Bu tarz değişiklikleri sizler de yapabilirsiniz. Bu yaptığım her hareketi video olarak çekiyorum. Çünkü sizlerin de başına gelebilir ve kolay yöntemlerle sizler de bu işin içinden çıkabilirsiniz. Şimdi deli gibi gurk olan şu görmüş olduğunuz çiftimizi ben buradan alacağım. Görmüş olduğunuz alt kafese koyacağım. Orası da ışıklı ve dev gibi bir kafes. Bütün büyümekte olan civcivleri de görmüş olduğunuz köşeye koyacağım. Daha sıcak yere sahip olacaktır ve hayvanlar üşümeyecektir. Bu arada bütün civcivleri koyarken de tek tek sizler için inceleyeceğim. O yüzden hadi gelin hemen başlayalım. Evet, öncelikle güzel tavuğumu yakaladım. İnanılmaz güzel gözüküyor. Bin maşallah ona. Harika bir tavuk. Görmüş olduğunuz bu kafese tavuğumuzu attık. Suyumuzu da şu şekilde iterek dışarıdan vermiş olacağız dostlarım. Gelelim oğlumuzu da oraya koymaya. Oğlumuz da harika bir horoz. Oğlumuzu da yakaladık. Bu oğlumuzun da mahpuzlarını sökmüştük. Onların son durumu da bu arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Şimdi bu oğlumuzu da eşine kavuşturalım. Bismillah. Oğlumuzu koyduk. Kızımız tüneye çıkmış bile. Hayırlı uğurlu olsun onlara. Şöyle de kapatalım. Dev gibi kafesimize koyduk. Şimdi gelelim buraya civcivlerimizi aktarmaya. Aktarırken de tek tek inceleyelim. Bu arada maşallah maşallah yumurtalarımıza harika yumurta verimimiz de var. Burada da görmüştüm. 2 adet de burada var. Bu kızımızı zaten kuluçkaya bastırmıştık. Biliyorsunuz. Gelin şimdi bu civcivlerimizi inceleyerek koymaya başlayalım. İlk civcivimiz harika bir horoz. Bu horoz Bu horoz yurt dışı kan oğlumuzun geninden gelme bir horoz ve yine aynı kendi gibi küçücük arkadaşlar ve aynı kendisinin kopyası. O yüzden bunu kümesimde kendime ayıracağım ve küçücük arkadaşlar. Onu hemen yeni yerine yerleştiriyorum. Bismillah. İnanılmaz bir horoz. Bin maşallah ona. Şekilden şekile, sesten sese giriyor. Hemen yanına eşlerini verelim, kardeşlerini verelim. Bu da kız kardeşi diyebilirim. Erkek mi dişi mi bilmiyorum çünkü onun da ibiği var. Ama dişiye benziyor. Harika bir dişi olur umarım. Göğsünde ufak ufak benekler var. Ben görebiliyorum. İnşallah anaç tüylerinde bu benekler daha da çok olacaktır. Hadi bakalım, kardeşi de yanına gitti. Kardeşinden küçük mesela o horoz. Ve sürekli kur pozisyonu alıyor ve ötüyor arkadaşlar. <laughs> Değişik ses çıkarıyor. Aynı kumru gibi. Ben bu horoza aşık oldum ya. Vallahi aşık oldum. Tipini yerim senin. Sıradaki kardeşi de erkek. Porselen büyütme hayaliyle yaşıyorum biliyorsunuz. Bir tane porselen oğlumuz vardı. Ona aşıktım. Bu da onun çocuğu olabilir. Göğsü porselen atabilir inşallah. Harika bir erkek. Bakalım ne olacak bu horoza, merak ediyorum. Tipinizi yerim sizin. Sırada harika bir Blue Motlet dişimiz var. Full artı full her şeyiyle. Bu dişiyi de kendi kümesimize ayırdık. Dişi sayımız az olduğu için kendime böyle bir dişi ayırdım. Onu da koyalım. Ve yine yedek erkek horozum olmadığı için kendime koyu blue bir horoz da ayırdım. Evet, lekesiz koyu blue motlet bir horoz ve efsane bir horoz. Yani mükemmel ötesi. Yine full artı full bir horoz. Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Onu da yeni yuvasına koyuyorum.
O horozumuz da kümesimizin artık yedek horozu arkadaşlar. Harika bir blue takım oldu bu arada. Koyu blue. Ötüşünü yerim senin. Tipini yerim. Tipe bakın. Kıllıcık horoz. <laughs> Şimdi bu kümesimizin üstündeki tortuları alıp bu sefer bu civcivlerimizi inceleyerek koyacağız. Bu arada lambamızı da bir tık aşağı alacağız. Evet, lambamızın boyunu ayarladık. Gelelim buradaki civcivlerimize. Bismillah diyerek toplamaya başlayalım. Çünkü burası hem yetmiyor hem de daha çok kirli oluyor. İlk civcivimiz harika bir kar yağdı dişi. Maşallah maşallah. Hayırlı olsun yeni kümesin. İkinci civcivimiz harika bir dişi. Kar yağdı. Maşallah maşallah. <laughs> Ona da hayırlı olsun. Üçüncü civcivimiz beyaz bir dişi. Bu verildi arkadaşlar. Onu da koyalım. Maşallah. Dördüncü civcivimiz erkek bir beyaz. O da verildi. Takım olarak harika bir civciv. Maşallah. Yine yeni sezon için blue motletler kendime ayıracaktım. Bu da onlardan bir tanesi. Bir tane koyu blue motlet dişi. Ona da hayırlı olsun. Yine harika bir dişi ya da erkek çözemedim. Bir blue motlet. Ve yine harika bir beyaz dişi. Onu da koyalım. Yine kar yağdı bir erkek olabilir. İbi kızarmış bilmiyorum. Harika bir civciv. O da hayırlı olsun. Bir tane kar beyaz bir dişi. Maşallah. Bir tane açık bir blue motlet dişi. O da harika bir civciv. Maşallah. Bir tane gagası eğri bir civcivimiz var. Bunu da büyütmeyi başarırız inşallah. Onu da koyalım. O da dişi.
Bir tane koyu blue motlet erkeğimiz var ama bu erkeğimiz verildi. Maşallah ona da. Bir tane burada blue motlet dişimiz var. Yine kümesimizde kalacak inşallah. Bir tane kar yağdı bir dişimiz var. Çok güzel maşallah, onu da koyalım. Bir tane de yine bir tane daha kar yağdı bir civcivimiz var. Maşallah onu da koyalım. Bir tane daha dişimiz var beyaz maşallah. Onu da koyalım. Maşallah bakın burada daha bir sürü civcivimiz var. Düşünün, iyi ki de buraya aktarmışız. Yine harika blue motlet bir dişimiz var. Maşallah ona da. Onu da koyalım. Maşallah burada siyah bir dişimiz var. Kar yağdı. Siyahlı beyazlı. Onu da koyalım. Bu arada diğer kafesimize yavrularımız alışıyor. Evet, artık kaldı. Sanırım 2, 4, 6, 8 tane seramamıza. Hadi seramalarımızı da inceleyelim. Ben bunu inşallah kar yağdı olur diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bu da bir serama. Dişi mi erkek mi bu arada civcivlerin genel yorumunu yazın arkadaşlar. Beyaz bir tüy atmamış. Bakalım, bu da bir serama. Bir tane böyle bir seramamız var. Tüyleri değişik renkte. Çok hoş bir renkte. Çapar olabilir. Horoz olursa da efsane olur sanırım. Maşallah. Bir tane böyle bir kiremit rengi var arkadaşlar. Yine göğsü benekli benekli. Dişi mi erkek mi bilmiyoruz. Bakacağız ne renk olacak. Böyle bir seramamız var. Zaten bunun şeklinde büyük bir seramamız vardı. Bunların kardeşi, hatırlarsanız o verilmişti. Yine harika bir serama. Tüy rengi, yapısı çok değişik. Harika bir civciv. Onu da koyalım. Bir tane seramamız var. O da bembeyaz arkadaşlar. Lekesi yok. Ama leke de atabilir tabii ki, bilmiyoruz. Yeni yerlerinde zıplayıp koşmaya başlamışlar. Tiplere bak.
Bir tane böyle siyah seramamız var yine. <laughs> Maşallah. Bakalım o da neye dönüşecek göreceğiz. Yine bu şekilde siyah ama değişik renklerde tüyleri var üstünde. Bakalım bu neye dönüşecek. Hep birlikte göreceğiz. <laughs> O da gitti. Son olarak bir tane kızımız kaldı. Kız diyorum çünkü çok serçeye benziyor. Serçe rengi bir civciv arkadaşlar. İnşallah kızsındır ve kümesimde kalırsın. <laughs> Maşallah maşallah. Ana kucağımızı boşalttık arkadaşlar. Ben buraya Çin bıldırcınlarından sadece beyaz olanları da koymak istiyorum. Buradan ayıralım hemen. Sebebi arkadaşlar, elektrik gittiği zaman hayvanlar üşümesin. Çin bıldırcınları da civcivler için bildiğiniz soba görevi görüyor. O yüzden buradaki beyazları ben oraya aktaracağım. Şöyle şöyle beyazları tuttum ve yeni yerlerine koyuyorum. Şöyle şöyle. Bu da beyaz. Ormanları da buraya aldım. Beyaz çin bıldırcınlarını da buraya aldım. Böylelikle beyaz ve orman çin bıldırcınları ayrı bir yerde büyümüş olacak bizim civcivlerimizle. Bu kafeste de sadece blue'ları bıraktım. Maşallah hepsine. Yer değişiklik hareketimiz böylelikle son buldu dostlarım. Herkes çok mutlu. Ben de çok mutlu oldum. İki tane ana kucağımda boşa düştü ki yeni doğacak yavrularımız da olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sizler de bu şekilde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.